Herkese merhaba. YouTuber açılışı yap. Selamlar, yeni bir video ile beraberiz. Bugün Snatch Cross adında bir spor salonu var benimle gittiğim. Daha önce bir videosunu görmüştünüz zaten. Hocam buyur, geçebilirsin. Estağfurullah. Ee, daha önce videosunu da çekmiştik hatta. Oraya biz bir koleksiyon tasarladık. Bir sweatshirt, iki tane de tişört olacak şekilde. Hatta bizim firmamız The Sun Studio ve Snatch Cross'un işbirliğinden doğan bir iki ya da üç parçalık bir kapsül koleksiyon. Onun fotoğraf çekimini yapacağız bugün. Güzel tasarıma sahip bir coffee shop'tayız. İçeride böyle yani lookbook gibi olacak aslında bu çekim. O yüzden yine bir backstage vlogu çekmek istedim. Sizinle de bu görüntüleri paylaşmak istedim. İki tane modelimiz var. Bir kadın, bir erkek. Hem sweatshirt hem tişörtleri onlara giydireceğiz. Sonrasında da güzel bir çekim yapacağız. Çekimi Fuji H iki S ile yapacağım. Fuji H iki S'in önüne yine Standard Black çekiminde gördüğümüz ve tanıdığımız Prism F X'in soft filtresini takacağım. Yine böyle güzel blurlu ve grenli bir fotoğraf çekimi yapmak istiyorum. Hem zaten markanın konsepti de, de çok uyuyor aslında. Gün ışığı alıyor esasında mekan ama yine biz sürekli ışık kullanmak istedim. Godox'un S L altmış W modeli. Aynı zamanda sekizgen bir octabox da taktım üstüne. Backstage videoları, ya içeriden çok fazla şey yapamayabilirim çünkü müzik var. Telif yeme <laughs> ihtimalimiz var. O yüzden böyle dışarı çıkıp çıkıp sizinle bu süreçleri paylaşmak istiyorum. Siz videoları beğenip kanala abone olurken biz de yeni videoya başlıyoruz. Yeni videoya hoş geldiniz.
Çekim bitti. Çekim bitirdim. Hem fotoğraf hem videolar çektik. Şimdi aslında burada durum şuydu. Snatch Cross bir crossfit salonu. Buraya özel biz de bir ortak koleksiyon yaptık, tasarladık. Snatch Cross'a çektiğimiz, daha önceki çektiğimiz fotoğraflardan bir tasarım falan. Arkada böyle The Sun Studio X Snatch Cross Collaboration falan yazıyor. Böyle ortak bir sinerji yaratmak için. Sinerji. Modeller de bu arada sporculardan. Çok mu rüzgar alıyor şu an?
Fakat şöyle bir durum var. Ürünleri yalnızca spor yaparken veya salonda kullanımı için değil de dışarıda da giymek için, hani böyle işte kumaş pantolonlarla, ondan sonra baggy şortlarla filan kombinlemek için, dışarıda da giyebilirsiniz bunu rahatlıkla anlatmak için bir çekim yaptık. Yine soft filtreyi taktım lensin önüne, daha keskinliği azaltıp biraz daha nostaljik ve rüyası bir etki yaratmak için. Sonrasında bu parodya videosunda gösterdiğim markasını unuttum. Adı neydi? Unuttum da bir filmli bir kamera vardı ya, kompakt. Onunla da böyle bir iki kare çektim. Daha böyle vintage etkisi olması adına filan. Çok rüzgar estiği için seste sıkıntı olmasın diye mekan <laughs> değiştirdim. En son ne diyordum ki ben acaba? Dışarıda da giyilebilmesi için, insanlara fikir vermesi adına böyle bir çekim yaptık. Siz zaten fotoğrafları gördünüz. Bu arada benim Instagram hesabımı takip ederseniz orada Reels videoları da hazırlıyorum. Hem çektiğim fotoğraflardan hem çektiğim videolardan. Aynı zamanda ticari işlerin backstage videolarını da kısa kısa Reels formatında hem TikTok'ta hem de YouTube Shorts'ta da onları yayınlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Kanala abone olun ama artık. Yani şu kanalı azıcık büyütelim arkadaşlar. altı yüz kırkta mı kaldık en son, öyle bir şeydi. Bu arada şöyle, video konusunda fikirleriniz varsa yorum olarak yazabilirsiniz. Çünkü içerik konusunda bizler bazen tıkanabiliyoruz. Görmek istediğiniz içerikler varsa, mesela atıyorum e, fotoğraf retouch'ı videosu görmek istiyor musunuz? Veya daha mesela nedir bu marka diye bir serim vardı. Marka hikayelerini anlattığım. Onlardan görmek istiyor musunuz? Backstage vlogları, vloglar. Bu konularda fikirlerinizi almak isterim. Yorumlarda buluşalım ki orada da bir etkileşim yaratmış olalım kendi aramızda. Çünkü mesela birçok yorum geliyor. Mesela ben bir şey yapıyorum, bir sorun çıkıyor. Abi işte şunu şöyle yapsan daha iyi olur, böyle yapsan daha iyi olur falan diyorlar ve ben de o yanlışın üzerine gidip tavsiyeyle beraber onu düzeltebiliyorum. Yani çok fazla sizden öğreniyorum da ben. Bu noktada mesela YouTube'un bana kattığı en güzel şeylerden bir tanesi. Hatta üstadımız Koray Birand'ın bir röportajında duymuştum. O da aynısını söylüyor. Discord'dan veya işte YouTube'dan bir komünite yarattı, yarattık bir şekilde hep beraber. Ben de oradan hala öğreniyorum diyor. Hakikaten çok doğru bu. Çünkü mesela ilk zamanlar özellikle ben bir tane video paylaşmıştım YouTube kanalımda. dört K. Onu paylaştım. İlk etapta tabii ki işte üç yüz altmış, dört yüz seksen, bin seksen ve dört K kalitesine çıkıyor falan. Yani ben onu bilmediğim için birisi abi işte bence ilk başta gizli paylaş, dört K'ya işlendikten sonra paylaşırız falan demiş. Neyse hani bu, bu tarz şeyler iyi oluyor. O yüzden yorumlarınızı ve Instagram D M'lerinizi esirgemeyiniz lütfen. Sizden ricam odur. Yaptığım çekimlerin bu videolar Hani backstage videoları sizle paylaşıyorum ya, bu noktada sorularınızı sormaktan da çekinmeyin o videonun altına yorum olarak. Çünkü ben hakikaten cevap veriyorum. Ee, şu dönem özellikle takipçi de azken, <laughs> takipçi yüz bin olursa, iki yüz bin olursa bilemem tabii de, şaka şaka. Ee, hem Instagram'dan hem YouTube'dan olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum. Hatta Murat bir gelsene. Snatch Cross'un kurucusu Murat Hoca'yla da ne yaptığımızı konuşalım.
Ne yapıyoruz?
<laughs> Geldi.
<laughs>
Şimdi bir şey soracağım.
Buyur hocam.
Şimdi ben...
Şöyle geçsene, ben tersime geleyim.
Tamam. Oradan daha mı iyi çıkıyorsun?
Evet. <laughs>
Rüzgar esiyordu orada.
Ha.
Yani şey, seste sıkıntı oluyordu da.
Tamam.
Ee, ürünleri yaparkenki motivasyonumuz neydi? Normalde bir spor salonu böyle bir şey yapmaz mesela.
Ya biz aslında sadece spor salonu olarak düşünmüyoruz da biraz da hani kendi tarzımızı da dışarıya yansıtmaya çalışıyoruz. Ba- Spora bakış açımızı, yani sadece sporda atlet böyle tüm hatlar belli olsun gibi değil de biraz da hani görsele de önem verdiğimiz için kendi tarzımızı uyguladık. Yani oversize zaten şu an her yerde moda, evet, ama biz biraz daha yandım oğlum, kafam gitti lan. Ne sorduğumu unuttum. <laughs>
Ürün yaptık, çektik. Kanka kapanışı çekiyoruz şu anda da geleceğim. Kapanışı çekiyoruz şu an. Tamam hadi.
Ya biz sadece giydiğim, yani salonda antrenman yaparken giyilen atlet veya böyle dar tişörtler mantığında olmadığımız için biraz da kendi tarzımızı, dışarıda takıldığımız giyim tarzımızı da dışarıya yansıtmak istedik. Kendi markamızda, kendi antrenman içeriklerimizi tişörtün üstüne yazarak biraz daha bu şekilde yansıttık.
Hı hı. Evet, bir tane o senin fikrin aslında. Bir tişört yaptık. Tişörtün arkasında bir antrenmanın içeriği yazıyor.
Bir tane yaptığımız, yani W O D dediğimiz bir workout of the day. O antrenmanı Snatch W O D diye tişörtün arkasına bastık. Çok da güzel oldu. El yazısı.
Evet, görüntülerde de gördüler zaten.
Doğan el yazısı sağ olsun.
Evet, yani kötü el yazım bir noktada işe yarıyor.
Nasıl kötü? Çok iyi, çok iyi.
Teşekkür ettik o zaman.
Ne demek? Ben teşekkür ediyorum.
Güzel bir çekim oldu.
Bence de.
Fotoğraflar en yakın zamanda.
Bekliyorum ben. Fotoğrafı da, videoyu da, YouTube'u da bekliyorum.
Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve sorularınızı yorum olarak yazmayı unutmayın.
Abone olun. Güzel.
Ye- <laughs> Yeni bir videoda kısa süre sonra görüşmek. Bu arada bu arada çok içeriğimiz var. O yüzden rahatım. Siz de rahat olun lütfen. Çünkü saçma sapan aralar veriyorum. Evet, istikrarlı davranamıyorum. Çok yoğun olduğumuz için ama bir noktada şuna da değinmek istiyorum bu arada. Bir belgesel videosu çekmiştik ya biz, belgesel çekeceğiz diye. Eylül'de e, onun çekimlerine başlıyoruz. Müjdemi isterim. Çok güzel, e, gazlıyız şu anda. Motivasyonumuz da yüksek. Birkaç ay sürecek ve çekimden bol bol içerik e, çıkacak size de. Göstereceğim. Bütün süreci sizinle paylaşmak istiyorum. Enteresan bir seri olacak. Çünkü bayağı uzun metraj bir film. Siz de benimle beraber aslında bir yandan günlük olarak setin içerisinde yer almış olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.